Rüyada kelle görmek ne anlama gelir? Rüyada kelle görmek, güzel işler yapmaya, yeni başlangıçlar yaparak adımlar atmaya, hanesinde berekete, iş hayatında fedakarlık yaparak güzel sonuçlar almaya delalet eder. Rüyada kelle görmek, ekonomik yönden sıkıntılardan kurtulmaya, maddiyatınızın güzel olacağına delalet eder. Rüyada pişmiş kelle eti yediğini görmek ise kısa zamanda feraha ermeye, eliniz dardaysa elinizin genişlemesine delalet eder. Rüyada çiğ kelle görmek ise sıkıntılı bir durumdan kurtulmanıza delalet eder. Rüyada çiğ kelle görmek, ekonomik yönden rahatlamanıza, güçlü olmanıza işaret eder. Rüyada kelle temizlemek ise yapmış olduğunuz işlerin sonucunda büyük başarılar elde etmeye, kimseden yardım almadan ekonomik durumunuzun iyi olacağına delalet eder. Rüyada kelle pişirmek ise rüya sahibinin adım atacağı işler sonucunda güçlü bir kariyer elde etmeye, makama, saygınlığa, güzel günlere delalet eder. Rüyada kelle almak ise eline geçen fırsatları ve iş tekliflerini değerlendirmeye delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.